Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bu bölümümüzde sitemize üye olan arkadaşlarımız sitelerimize nasıl veri gönderir, köşe yorumu gönderir ya da fotoğraf gönderir, bunu anlatmaya çalışacağız. Sitemize üye girişi yaptıktan sonra üye girişimizin hemen altında bulunan, yani fotoğrafımızın altında bulunan kişisel sayfamıza tıklıyoruz. Çıkan sayfamız Türkçe olması vesilesiyle kolay olacaktır. Üyelere mesaj göndermek için burayı, bize gelen mesajları okumak için gelen mesajlarımızı buradan rahatlıkla okuyabiliriz. Diğer üyelerimizi görmesini arzu etmiyorsak bu işareti kaldırıyoruz. Resmimizi değiştirmek için buradan resim seçerek kaydet dememiz yeterlidir. Ayrıca mail adresimizi, ismimizi ya da yeni şifremizi buradan değiştirir, kaydet dediğimizde kaydedebiliriz. Sitemize nasıl veri gönderebiliriz? Site yöneticisine veri göndere tıkladığımızda sayfamız yenilenecektir. Evet, sayfamız yenileniyor. Ardından göndermek istediğimiz fotoğrafsa fotoğraf, haberse haber, duyuruysa duyuru, bunu seçiyoruz. Fotoğrafsa fotoğraflarımızı seçerek ve boş alanlarını doldurmayı unutmuyoruz.
Gönder tuşuna basıyoruz. Göndermek istediğimiz köşe yazısı ise köşe yazısına tıklıyoruz. Sayfamız yine yenileniyor. Yazı formatına geliyor. Sayfamızın yenilenmesini bekliyoruz. Evet. Sayfamız yenilenmiştir. Konu ana başlık. Konu alt başlık. Konu yorumlarımızı buraya yazarak gönder tuşuna basmamız yeterlidir arkadaşlar. Evet. Her iki tarafta da gönder tuşunu görebiliriz. Fark etmez. Herhangi bir şekilde gönderebiliriz. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı akşamlar.